Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir masalla geldim. Bremen mızıkacıları. Ne diyorduk? Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Pireler berber iken, develer tellal iken eski hamam içinde ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim. Bir de baktım ki bir arpa boyu yol gitmişim. Natal matal martaval, işte size duyulmadık bir masal. Ormanın birinde bir oduncu varmış. Bu oduncunun yaşlı mı yaşlı bir eşeği varmış. Oduncu her sabah eşeğini ormana götürürmüş. Odunları toplayıp eşeğiyle yüklermiş ve akşam olunca da eşeğiyle birlikte eve dönermiş. Ama eşek artık çok yaşlanmış. Oduncunun da yeni bir eşek alacak parası yokmuş. Eşek bu duruma çok üzülüyormuş. Sahibini de çok seviyormuş. Bir gün evden kaçmaya karar vermiş. Ve şöyle de bir haber almış. Bremen'de mızıkacı arıyorlarmış. Yaşlıyım ama en azından bir müzik orkestrasına girebilirim diye düşünmüş. Ve bir gün sabah olduğunda oduncudan erken uyanıp evden kaçmış. Eşek Bremen'e doğru ağır ağır yol almaya başlamış. Ve yolun kenarında karşısına biri daha çıkmış. Önce bir korkmuş. Sonra yaklaşınca bir görmüş ki kahverengi yaşlıca bir av köpeği. Av köpeği ağlıyormuş. Demiş ki ben eskiden çok güzel avcı bir köpektim. Ve sahibimle birlikte çok güzel avlara giderdik. Ama artık çok yaşlandım. O da beni evden attı demiş. Ve eşek hemen heyecanla Bremen'deki mızıkacılardan bahsetmiş. Orada bir grup var ve çalgıcı arıyorlar. İstersen sen de benimle gel, onlara katılalım demiş. Köpek de heyecanlanmış. Tamam demiş. Bunların ikisi beraber yolda yürümeye devam etmiş. Yürümüşler, yürümüşler, saatlerce yürümüşler. Sonra bir küçük arkadaş daha görmüşler. O da bir kediymiş. Bakıma muhtaç, küçücük bir kedi. Eşek hemen ona da demiş, sana ne oldu diye. O da demiş ki benim sahibim yaşlanmıştı, çok yaşlıydı ve artık öldü, bana da bakacak hiç kimse kalmadı demiş.
Eşek de hemen demiş ki o zaman sen de bizimle Bremen'e gel. Biz demiş Bremen'e gidiyoruz. Orada mızıkacılar ekibi var ve onlara katılacağız. Kedi buna çok sevinmiş. Oo demiş, hey o zaman ben de sizinle geliyorum. Ve üçü birlikte yürümeye devam etmişler. Yürümüşler, yürümüşler, günlerce yürümüşler. Ve en sonunda bir ses duymuşlar. Çok kötü bir horoz sesi. Ama çok kötüymüş. Sonra o sese doğru gitmişler. Horozu bulmuşlar. Ve horoz içli içli ağlıyormuş. Eşek sormuş. Horoz kardeş demiş, ne oldu? Hiç sormayın başıma geleni demiş. Eve misafir geldi. Bu akşam beni keserler kesin. O yüzden ben de içli içli ağlıyorum demiş. Ondan sonra eşek hemen gizlice planından bahsetmiş. Biz demiş Bremen'e gidiyoruz. Bak bu arkadaşlarım da yolda denk geldi. İstiyorsan sen de bizimle gel. Böylelikle kurtulmuş olursun. Horoz ürü demiş, çok sevinmiş. Hemen bizimkilerin peşine takılmış ve yola koyulmuşlar. Gitmişler, gitmişler, günlerce, gecelerce yürümüşler. En sonunda birazcık yorulmuşlar. Ve ormanın içinde o gece konaklamaya karar vermişler. Hepsi böyle ormanda ağaç diplerinde kendine yer bulurken horoz ileride bir ışık görmüş. Arkadaşlar demiş, ileride bir ışık görüyorum. Acaba orada bir ev olabilir mi? Acaba içinde yiyecek olabilir mi? Gidip bir bakalım mı demişler. Arkadaşlar da tamam gidelim bakalım demişler ve hepsi beraber azıcık daha ışığın olduğu yere doğru gitmiş. Sonra eşeğin üstüne köpek çıkmış. Köpeğin üstüne kedi çıkmış. Kedinin üstüne horoz çıkmış ve evin penceresinden bakmışlar. Bir de ne görsünler. 3 tane adam leziz bir sofra kurmuş. Güzelce yemek yiyorlar. Bizimkiler hemen plana girişmiş. Eğer bu insanları korkutup kaçırırsak yemeklerin hepsini biz yiyebiliriz demişler. Ve hepsi aynı anda bağırmaya başlamış. Korkunç sesler çıkarmaya başlamışlar. Ve o sırada adamlardan bir tanesi tam pencereye gelirken önce horoz, sonra kedi, sonra köpek, sonra da eşek hop diye evin içine atlamış. Ve adam korkudan kaçmaya başlamış. Diğerleri de bizimkileri görünce onlar da kaçmaya başlamış. Ve sofra bizimkilere kalmış. Hepsi bir güzel ziyafet çekmiş. Ve ondan sonra uykuya dalmışlar. Ve ertesi gün bir uyanmışlar, eve kimse geri gelmemiş.
O adamlar öyle bir korkmuş ki bizim dostlarımızdan, bir daha da o eve geri dönmemişler. Ve bizimkiler de karar vermişler. Demişler ki bu ev çok güzel, biz artık ömrümüzün sonuna kadar burada hep birlikte mutlu mesut yaşayalım. Ve bundan sonra onların adı Bremen Mızıkacıları olarak anılmış arkadaşlar. Ve dördü de mutlu mesut o evin içinde yaşayıp gitmişler. Evet arkadaşlar, masalımız burada bitti. Ama şimdi size birkaç tane soru sormak istiyorum. Hazır mısınız? Bakayım. Hazırsınız. O zaman birinci soru gelsin mi? Gelsin. Hadi bakalım buyurun birinci soru. Arkadaşlar, masalımızda 4 tane hayvan vardı değil mi? Neydi bu hayvanlar? Sayabilir misiniz? Birincisi kulaklı, kuyruklu, büyük. A, I, A, I. Evet arkadaşlar, bravo, bravo. Birinci hayvanımız eşekti. O zaman ikinci hayvanımız neydi? Kulakları vardı. Onun da kuyruğu var ama eşekten biraz daha küçük. Ve havlıyordu. Neydi? Evet, o bir köpekti ya. Bravo arkadaşlar, siz mükemmelsiniz ya. Mükemmelsiniz. Şimdi üçüncü hayvanımız vardı. Evet, üçüncü hayvanımız onlara göre biraz daha küçüktü. Yumuşacık tüyleri vardı, küçücük kulakları vardı. Bıyıkları vardı yanaklarının yanlarında. Neydi? Evet, doğru. O bir kediydi. Ve son hayvan arkadaşımız acaba neydi? Acaba neydi? Sabahın ilk saatlerinde ötüyordu hani. Kümeste yaşıyordu hani. Ha? Horozdu arkadaşlar. Bravo arkadaşlar. Bravo. Ya siz harikasınız. Siz harikasınız arkadaşlar. Bravo size. O zaman bir sonraki masalda görüşür müyüz arkadaşlar? Ha? O zaman hoşça kalın. Bir sonraki masalda görüşmek üzere arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın.